Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilginç bulduğum, gerçekten çok ilginç bulduğum, yani şu andaki pozisyonunu ilginç bulduğum bomba gibi bir hisseden bahsedeceğim aslında. Yani patlama, yukarı doğru çıkma ihtimali çok yüksek. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama ben ilginçliğini sizinle paylaşmak istedim. Hadi hep birlikte ODAŞ Elektrik Üretim AŞ'ye bir bakalım. Şimdi hissenin ben durumunu gördüm arkadaşlar. Tamam mı? Hissenin ben durumunu gördükten sonra fiyatlanmasını vesaire 1.37 bana çok ilginç geldi. Birazdan bünyesi, yani şuna bir bakarız. Bünyesindeki bir firmaya daha bakalım. Bir halka arz edilmiş, yakın zamanda halka arz edilmiş bir hisse senedine de bakacağız. Bana çok ilginç geldi şu andaki pozisyonu. Şimdi hisse 1.37 seviyesinde. Bugün bu şekilde kapatmış. Şöyle bir fibosunu çekelim arkadaşlar. Hisse şöyle fibosunu çektiğim zaman aslında biraz daha yukarı şunu alabilirsem. Şimdi buralar güzel yerler. Hatta ve hatta belki yani fiboyu yok, aslında buradan da gideri var. Şimdi şöyle bir trend çizgisi çekeyim arkadaşlar. Şu uçtan şöyle bir trend çizgisi çekeyim arkadaşlar. Şöyle şu birincisi. Şöyle bir tane çekeyim arkadaşlar. Şu da aslında bir diğeri oluyor. Biraz daha yataydan çekersek belki şunun üstüne de gelir. Bir de destek noktalarına bakalım. Destek noktalarında, direnç noktalarında ne bu arkadaş ne yaşamış? Şimdi şurada 1.43 seviyesinde çok güzel bir desteği varmış daha önce. Bayağı bir Ağustos'ta inmiş aşağı, oradan tekrar ivmelenmiş. Geçmişte direnç olduğu yer var. Tekrar destek olduğu yer var. Yani 1.43 bizim için önemli bir detay şu anda. 1.43'ten sonra eğer bir yükseliş olursa muhtemelen bu trend çizgisini takip edecektir. Şimdi bu hisseye alın ya da almayın demem. Ama Fibo'da aşağıda bulunması, şöyle döngüsel yapmış olduğu hareket tarafında şöyle incelediğimizde şu andaki pozisyonun biraz bekledikten ve BIST ile alakalı, enerji sektörüyle alakalı, temel analiziyle de alakalı ufak tefek çıkarımlardan sonra temel analiz tarafını siz yaparsınız arkadaşlar. Çıkarımlarından sonra sanki alınabilir ya da biraz beklenip belli bir teyidi verdikten sonra alınabilir durumda benim için. Ben burada 1.43 teyidini beklerim arkadaşlar. 1.43'ün üstünde kapanmasıyla birlikte bu hisse senedinin biraz daha yükselme ihtimalinin, yani güzel bir değere gelme ihtimalini öngörüyorum. Çünkü hissenin birazdan iştirakine bakacağız. Şöyle şunu bir şöyle alayım arkadaşlar. Şuradan bir trend çizgisi çekmek istiyorum. Çok ilginç dış taraftan. Ya bu hisse 1.43'ün üstünde 1.47, 1.48, 1.50'lerde kapandıktan sonra bu kanalın üstüne çıkarsa, burayı kırarsa ben bu hissede yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Önce birinci Fibo, bunun üstüne kendisini atarsa güzel haberlerle çıkmasını bekliyorum. Çünkü iştiraklerine geldiğim zaman Voitron Enerji falan, ODAŞ Doğalgaz, Çan 2 Termik, Suda Maden bilmem ne, böyle iştiraklerine sahip olduğu firmalar var. Burada altın firmaları bilmem neler. Yani ama şu gözüme çarpıyor arkadaşlar. Ya Çan 2 Termik. Çan 2'yi hepimiz yakın zamandan biliyoruz. Yani birçok halka arz furyasına patlayan, aşağı doğru inen, mesela Galata Wine gibi aşağı doğru Çıktıktan sonra, halka arz olduktan sonra aşağı doğru inip daha sonrasından işlemi yükselerek gören o kadar halka arzdan sonra Cante mesela Mayıs ayından sonra bir anda başladığı yerden itibaren hep yükseldi. Ve bunun %76.77'sine sahip bu firma. Yani şöyle baktığınız zaman çıkış değeri 4.25'ten çıkıyor ve 18.23'e geliyor arkadaşlar. Yani fiyatlanmaya bak ve bunun sahibi. Ama bu fiyatlanırken Mayıs ayından itibaren %334'ten fazla zıplamış bir kağıda sahip. Alt bünyesinde onun %76.77'sine sahip. Ama kendisi Mayıs ayından 2021 Mayıs ayından itibaren şöyle baktığımız zaman 2021 Mart, Nisan, Mayıs şuradan itibaren sürekli aşağıda biraz yükselmiş, sonra biraz düşmüş, biraz dedim bayağı düşmüş. Yani yatırımcısını eminim ki şu anda şuralardan alanlar, şuralardan alanlar çileden çıkmış durumdadır. Bu kağıda dikkat etmekte, bu kağıdı takip etmekte fayda var arkadaşlar. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.